Milyonlarca emekli ve memur Ocak ayında yapılacak zamlara odaklanmış durumda. Zam oranlarında 2022'nin ikinci yarısında gerçekleşecek enflasyon oranları belirleyici olacağı için veriler yakından takip ediliyor. Öte yandan emekliler ek ödeme tutarlarının %8 ila 10'a çıkarılmasını talep ediyor. İşte Ocak 2023 emekli zammına dair merak edilenler. Emeklilere son dakika açıklama geldi. Ek ödeme yapılacak. 14 milyona yakın emekli, dul ve yetim maaşlarına ilave edilen ek ödeme tutarlarının %8 ila 10'a çıkarılması isteniyor. Aylıkların %4'ü veya 5'i kadar tutar hesaplanarak ücretlerine ekleniyor. Şu anda en düşük aylıklarda 3500 lira ek ödeme %5 olarak hesaplanıyor. Emeklinin büyük çoğunluğu aylığının %4'ü oranında ek ödemeden yararlanabiliyor. SSK, Bağkur aylıklarına 6 ayda bir TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranında zam yapılırken, ek ödemenin sabit kalması milyonlarca insanı mağdur ediyor. İşte merak edilen gelişmeler haberimizde. Vergi iadesi uygulamasının 1 Ocak 2006'da kaldırılmasıyla emekliye aylık tutarlarının %4 ile 5'i oranında ek ödeme veriliyor. Çıplak aylıkların %4'ü ve 5'i kadar tutar hesaplanarak ücretlerine ekleniyor. 16 yıldır artırılmayan ek ödeme tutarı günün koşullarına göre hayli düşük kaldı ve anlamını yitirdi. Emekli aylıklarına 6 ayda bir TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranında zam yapılırken, ek ödemenin sabit kalması milyonlarca insanı mağdur ediyor. En düşük emekli maaşının 5500 TL olması için birçok neden var. Maaşlar artınca ilk siz haber olun diye abone olabilirsiniz.